Dün fraksiyonel lazer uygulaması sonrası endişelerinizle ilgili bir anket yapmıştık. Anketin sonucunda hastalarımızın %68'inde uygulama ile ilgili endişeler olduğunu gördük. Biz fraksiyonel lazeri yüz ve boyun kırışıklıklarının düzeltilmesinde, sivilce izlerinin tedavisinde, yara, yanık, ameliyat izlerinin tedavisinde, gebelik ve ergenlik döneminde oluşan çatlakların tedavisinde, cilt sıkılaştırmada, yaşlılık ve güneş lekelerinin giderilmesinde kullanıyoruz. Fraksiyonel lazer sistemlerinde dokuların belli bir kısmına belli aralıklarla lazer ışını gönderiyoruz. Komşu dokulara ışın göndermiyoruz. Böylelikle lazer ışınlarıyla hasarlanan dokuların yanındaki sağlam dokular tarafından bir iyileşme süreci başlatılıyor. Oluşan yeni dokularda kolajen ve elastin sentezini arttırıyor. Uygulamanın derinliği ve dokunun hasarlanma şiddeti kişinin cilt yapısının özelliklerine, cildin yıpranmışlık ve kırışıklık derecesine veya cildimizdeki izlerin derinliğine göre değişebiliyor. Genel anlamda işlem sonrasında 1 saat kadar süren ciltte kızarıklık görüyoruz. Ciltte güneş yanığı oluşmuş gibi bir his oluşuyor. Ardından bu bölgelerde bir hafta ila 10 gün kadar devam edebilen ince bir kabuklanma ve soyulma gözlemleyebiliyoruz. Daha derin yapılan uygulamalarda bu bulguları biraz daha fazla hissedebiliriz. Uygulama sonrası kabuklar dökülünce cilt altından pembe ve yeni bir cilt ortaya çıkıyor. Lazer uygulamasından sonra da asıl etki 3 ila 6 ay içinde gözleniyor. Çünkü fibroblastlardan kolajen üretimi 3 hafta içinde başlıyor ve bu süreç 3 ila 6 ay boyunca devam ediyor. Seanslar 1 ila 1,5 ayda bir tekrar ediliyor ve seans sayısı hastanın ihtiyacına göre belirleniyor. Fraksiyonel lazer uygulamaları özellikle sadece kış aylarında tercih ettiğimiz güçlü bir tedavi yöntemidir.